Lester, ne yapıyorsun? Sana önemli diyeceklerim var. Çabuk yanıma gel. Efendim? Çok fazla düşmanım olduğu için onları öldürmem lazım. Tamam. Ne taraftalar? Hemen gideyim. İşte hemen yan taraftalar. Ne? Ciddi misin? Hemen onları öldüreceğim. Gelin bakalım kim Lester'a karıştırmış görelim. Buradalar galiba. Acaba kim var orada? Lester'a siz mi karıştınız? Açın lan kapıyı. Neyse gideyim bari. Ne? Zombi, zombiler. Geberin. Burası zombileşmiş. Ne? Zombi istilası mı? Olamaz. Alo Lester. Bana bundan bahsetmemiştin. Üzgünüm. Ne? Ne diyorsun Lester sen? Her yerde zombiler var. Ne yapacağım ben? Olamaz. Hepsini öldürmem lazım. Hayır. Nereden de geliyorlar? Atım çabuk gel. Durun. Durun. Nasıl öldüreceğim bu kadarını? Lester bana yardım et. Üzgünüm dostum. Bunları öldürmeliyiz. Ah, tamam öldüreceğim. Şimdi hepsini attıyken öldüreyim bari. Bana böyle zarar veremezler bence. Hayır. Oh, oh, ısırılacağım. Gelin bakalım. Hop hop, sakin olun. Al senin kafana. Al senin kafana. Bana yardım etmeniz lazım. Ne yapacağım ben? Olamaz. Olamaz. Lester'ın bana yardım etmesi lazım. Sen de geber. Hepsini nasıl öldüreceğim arkadaşlar? Lütfen like atın ve bana yardımcı olun. O gün gerçekten çok zorlandı. Ama ona rağmen Arthur her şeye rağmen onları öldürmeye çabaladı. Hayır, mermim bitecek. Altına ihtiyacım var. Hepsini alayım. Azaldılar. Sen de öl. Kafasından vurmalıyım. Hah, öldüler.
Yine bir ceset bulundu. Hadi herkesin söylediklerine göre vampiri bulup oylayalım.
Oh, tüm zombileri öldürdüm. Çok zordu. Aa, bunlarda zehir var. Anlamadım ya. Lester bana niye böyle bir şey yaptı ki? Şimdi hemen Lester'a bunu soracağım. Bu nasıl ya? Zombiler artık var mı? Ben gideyim. Lester nerede? Ne? Gitti mi? Gitmiş. Sana bunu ödeteceğim Lester. Biz arkadaştık ama sen bizim arkadaşlığımızı bozdun. Kötü Lester. Şimdi senin yanına geleceğim Lester. Benim adım Arthur ve seni öldüreceğim. Hadi hızlı koş atım. Atım da yorulmuş. Zombiler tarafından ısırıldı biraz. Umarım o da zombi olmaz. Zombiler ısırdığı ikisi zombi yapıyor çünkü. Neredesin Lester? Çekilin.
Burada mısın? Lester. Sen bana nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın bana bunu? Sana konuşmam gerekiyor Lester. Bak sana önemli diyeceklerim var Arthur. Seni oraya göndermemin bir nedeni vardı. Söyle o zaman. Ne? Oha. Çok para bu. Zaten. Ülkemizde zombiler artık olmaya başladı. Ve o zombileri bir tek sen öldürebilirsin. Değil mi Arthur? Ah tamam. Ama çok fazlalardı. Keşke önceden haber verseydin. Tamam. Orada da var galiba. Lütfen oradakileri de öldür. Hepsini öldüreceğim Lester. Gelin bakalım zombiler. Hey. Sen de neysin? Burada zombi yok ki. Bunlar geyik. Gelin bakayım. Sizi yiyeceğiz ama. Üzgünüm. Ah, gel bakalım. Onu yiyeceğiz. Oh, et çıktı içinden bayağı. Kaçma. Öldürmem lazım seni. Üzgünüm dostum. Senin etini yiyeceğiz. Ve bunu Lester için çok para edecek. Çünkü Lester et satıyor. Üzgünüm. Senin de etini aldım. Hayır, duydu. Gel bakayım buraya. Hayır, kaçma kaçma kaçma. Lester da korkuyor ya. Zombi var sandı herhalde. Of, bunu da avladık. Bir sürü kumaş çıktı, hadi gidelim artık. Lester'dan paramı alayım bari. Hayatta kalmak zor olsa da Arthur çok zorlanarak hayatta kalmayı başarmıştı. Zombilerle savaşmıştı. Geyikleri avlamıştı ve parası çoktu. Uhu, Arthur bana bayağı et getirdin. Aferin sana. Ne demek Lester? Şimdi tekrar gider misin? Niye gideyim ki? Ben artık çok zenginim. Kendime güzel bir at alacağım. Siyah atım var artık. Gel bakalım güzel atım. Artık daha da güçlüyüm. Artık daha da güçlüyüm ve daha da hızlıyım. Haydi bakalım. Şimdiki görevimiz ne Lester? Hop. Uy, atım ne kadar da hızlı. Burada kal bakalım. O ne? Ayı var. Efendim. Efendim Morgan. O ne? Ayıyı avlaman lazım. Bunun için çok para vereceğim. Ne? Ama o çok güçlü. Nasıl avlayacağım ben o ayıyı? Ayıyı nasıl avlayacağım ya? Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Geliyor. Hayır. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar yardım edin. Hayır. Hayır. Yardım edin. Ah, az kalsın ısırıyordu. Popomu yiyecekti az kalsın. Uzak dur benden. Hayır. Uzak dur benden. Gel buraya gel gel.
Uzak dur benden. Şimdi saldır bakayım. Şimdi saldır. Lan hala saldırıyor, hala saldırıyor. Çok güçlü lan bu. Oh kafam. Oy, tırmık attı. Geber lan geber. Hadi bakalım. Geber. Artık çok zengin olacağım. Korkmayın korkmayın, öldüreceğim onu. Geber. Geber. Hayır. Ben niye bunu öldürüyorum ki? Sana çok para vereceğim. Ne yapacaksın sen bu ayıyı? Niye öldürüyoruz? O at, o ayının sen ne kadar değerli olduğunu bilmiyorsun. O ayının öyle bir derisi var ki. Ne, mermim bitti, hayır. Hayır. Aa, kaçmam lazım. Çok zor lan bu. Ben Arthur Morgan'ım. Ayı bana iş etmez. Geber. Oha, bir türlü ölmedi. Bunun canı ne? Bana çok para vermek zorundasın Art Morgan. Tamam ya Arthur, sen de abartma yani. Para vereceğiz, çok vereceğiz. De sen bu ayıyı bir avla da görelim. Halı gebermedi ya. Lan sana da ne kadar ateş edeceğim. Ayı. Ay canım canım. Oh, kafamı kesti. Öldürdüm. Aha, şimdi bir güzel derini alayım. Oy. Ha, sen derisini alacaksın. Tabii ki de, ne sandın? Neyse, onu Lester'a götür, tamam mı? Tamam Morgan, Lester'a götürüyorum. Sana çok para verecek. Artık zenginleştim. Artık bundan sonra bir daha da çalışmayacağım. Güzeldi. Umarım bir dahaki artık bitti. Hayır, bu ne? Hayır, yardım edin. Hayır. Hayır, hayır, yapmayın. Geberin. Hayır. Çok fazlalar. Siz niye bana saldın? Bize paranı vereceksin. Hayır. Olamaz. Evet arkadaşlar. Filmimiz devam edecek. Arthur Morgan'ın filminin devam etmesi için lütfen like atın ve lütfen abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bye bye. Böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Like atın ve abone olun. Devam için tabii ki de devam edecek. Bay bay.